Ceren Bulut Yumrukaya, seksen bir Ankara doğumluyum. Lisans, yüksek lisans ve sanata yeterliliğimi dokuz Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nde tamamladım. Baskı sanatı üzerine çalışıyorum. Grafik dili, baskı ve özellikle kitap, sanatsal kitap üretiminde kullanıyorum. Kültür için alandan bu sene kitap sergileri, sanatçı kitapları başlıklı projemizle destek aldık. Bu projenin çıkış noktası aslında pandemi döneminde içeri kapandığımız zamanda insanların birbiriyle buluşmasını sağlayan mekanlardan da mahrum kalmış bulunduk. Ee, sanatçıların da sergi açma e, sıkıntıları ortaya çıktı. Mekanlara gitmek zaten mümkün değildi. Kitap kendi içinde bir mekan oluşturduğu için kitabın bu özelliğini e, sanatçıların e, sergileme alanı olarak kullanmaya karar verdik. Açık çağrıya çıktık öncelikle. Açık çağrıya çıktıktan sonra başvuran projelerin içerisinden üç tane sanatçı ya da tasarımcının projesi seçildi. Bu sanatçı ve tasarımcıları birer grafik tasarımcı ile buluşturduk. Kitapların editörlüğünü Özgül Kılınçarslan ve ben üstlendik. Kitabın basımını, basımını da Cevdet Kopmaz üstlendi, yüksek lisans öğrencimiz. Kitapların şöyle bir özelliği var. Özellikle rizo baskı tekniğiyle basılıyor. Rizografi ülkemizde aslında bolca evrak üretimi için kullanılan bir teknik olmasına rağmen sanatsal olarak Avrupa'da, Amerika'da, Japonya'da, Uzak Doğu'da çokça kullanılan bir teknik. Onu biz de Türkiye'de kullanılabilir kılmaya çalışıyoruz. Rizo baskı kendi içinde özel bir teknik. Onu da projenin üretiminde tercih etmemizin bir sebebi var. Rizo aslında doğaya çok dost bir teknik. Soya bazlı bir mürekkebi var. Arada kullandığı malzemesi pirinç kepeğinden elde edilen bir kağıt. Tamamen doğada çözünebilir bir yapısı var. Bununla üretilen baskıların da kendine has olmasının bir nedeni de şu. Diğer dijital baskı makinelerindeki gibi dört rengi aynı anda basıp böyle çok düzgün ve hiç hatasız bir durumu yok. Rizo kendi içinde insan eliyle basılmış gibi bir his verebilecek ufak nüanslara, hatalara sahip. İşte Rizo'yu özel kılan ve sanatsal yanını kuvvetlendiren şey de bu. Kitapları her birini yüz adet olacak şekilde bastık ve bu yüz adet kitabın elli adeti zaten sanatçıya verilecek. Çünkü buradaki amaç sanatçının kendini tanıtabilmesi için o kitapları kullanması. Yani gezici birer sergi gibi düşünüyoruz kitapların kendisini. Kültür yaşadığımız her şey aslında katman katman, her alanda bizi yoğuran şeylerin bütünü diyebilirim kültür için. Sadece Sanatsal bir üretim değil, yaşadığımız anın sosyoekonomik, politik her şeyiyle kültür bizim hayatımızın aslında şu an geçerli olan dinamiklerinin hepsi. Ee, tabii biz şimdi geçmişe dönüp baktığımız zaman kültür tanımlama biçimlerimiz ayrı oluyor ama eminim yarın öbür gün bugünün kültürünü tanımlama biçimi de farklı olacak.